Söyle bakalım.
Neye?
yüz otuz altıncı ayındaki doğum günü kutlamasındaki duygularınız.
yüz otuzuncu aylık yüz otuz altıncı aylıktaki doğum günlerim doğum günü kutla, doğum günümü kutlamak için duygu, duygularınız var.
yüz otuz altı. Hı hı. Ne gibi duyguların var anne?
Şey, e, mutlu olmakta, özgün olmakta.
Hangi duygulardasın şu an?
Mutlu.
<laughs> Kaç dakikan kaldı?
Şey, saat sekiz.
Tamam. Aç şimdi iyi ki doğdun Beren'i. Beni çekme ama.
Tamam. Sen kolunu çekeceğim.
Tamam.
Kolunu kapat hadi.
Hah. İyi ki doğdun Beren. İyi ki doğdun Beren. Yeni yaşın kutlu olsun, mutlu olsun Beren. Hep sağlıcakla kal Beren.
Hayır, onlar eskiydi. Hayır, onlar eskiydi.
Eski miydi? <laughs> İyi ki doğdun Beren. İyi ki doğdun Beren. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. Dur. Dur bekle, çekeyim. Hadi üfle bakalım. Hı, bir daha üfle. Videoyu mu çekiyorsun?
Evet.
Resim de atabilirsin. Dur bekle. Çekerken yap. Dur bekle. Çekiyorum diyeceğim şimdi sana. Bekle annem ya. Bekle şimdi. Dur bekle.
Tamam.
Tam üflerken üfleme moduna geç. Ben çekeceğim seni. Evet şimdi. Evet. Heh. Bir daha söyleyelim şimdi.
Ama pasta keseceğiz. Vakit yok artık ya.
Dur. İyi ki doğdun Beren. İyi ki doğdun Beren.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun de.
İyi ki doğdun, iyi ki varsın Beren. Dur bekle şimdi. Şimdi o. Heh, tamam.
Bitti artık.